Değerli dostlar, Emre Çimen ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun ben iyiyim. Çok iyisinizdir umarım. Baron yapma da. Gecemizi geldik açtık. Müjgan ve Üçlü Çete ekibi yok. <laughs> Ortalık daha sakin, daha güzel. Baron! Geceyi bir tımar yapacağım şimdi. Tarağını alayım da onu. Gel. Gel. Vay gece vay. Gecelerin gecesi. Sinekler bizi de bırakmıyor gece. Sadece sen olsa iyi. Sinekler var ya. Bizi de bırakmıyor oğlum. Aslan parçası.
Hadi git. Şimdi ona güzel bir yemek hazırlayayım. Kapat hemen. Yüce. Gel bak. Gel bak. sıfır beş abi. Değerli dostlar, tımarımızı yaptık, hayvanlarımızı yedirdik. Diğer bahçede görüşürüz. Orada işlerimiz var.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Yerleştin mi Hacı abi? Bir bakalım.
Eymen kolay gelsin. Değerli dostlar, Eymen orayı yıkıyor. Burayı da yıkadı. Ben de buranın eksikti, tamamladım burayı ama sucu da şimdi gelemeyeceğini için aradı söyledi. Babası hastaneye gitmiş. Hayır olsun inşallah. O da yarına kaldı ya da öbür güne. Şimdi buraları boşalttık, temizledik, yıkadık. Hazır buralar. Kapıları takılacak.
Değerli dostlar, burada işlerimizi bitirdik Eymen'le birlikte. Şimdi diğer bahçeye doğru gideceğim. Oradan da bir sanayiye uğrayıp şu demirciye bir daha bakacağım. Tam yüzmelik hava var, yüzmelik. Gel Sezar. Gel bakayım. Gel. Ne haber? Hı? Hı? Durumlar nasıl Sezar? Dur bakayım. Oo. Durumlar nasıl Sezar Bey? He? Ağza bak. Öyle güçlü bir çenesi var ki. Acayip güçlü çenesi var. Sezar ne haber? Ne oldu? Kim o Sezar? Hera kıskandı. Gördün mü hemen bizi? Gördün mü Hera'yı? Hera diyor ki beni sev, onu sevme. Duydun mu Sezar? He oluş. He oluş. Yat bakayım şuraya. Yat bakayım. Lan kedi, lan. Lan kedi, lan kedi. Lan kedi. Ağzına aledi. Oo, gece afiyet olsun. Ne yiyorsun? Çayır otu mu? Ne olur? Herif, herif, herif.
Gece
Yere boya yaptı yüzünü gözünü. Herif. Herif, herif. Herifim benim, herifim. Herifim, herifim. Hay. Bunları da sevelim, onları da üzülmesin gel. Hera sana en son geleceğim Hera. Baron, gel bak. Baron ne haber herif? Herif Baron ne haber? Ne olur? Ne oluşum benim? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aslanıma benim. He? Kral. Kral. El mi vereceğim? Ver bakayım. Ver. Merhaba. Baron merhaba. Baron. Nasılsın? İyi misin? He? Nasıl kaldı Baron?
Baron da aynı bebek gibi sevilmek istiyor.
Hiç sevilmek istemez ki. Bak şuna. Hiç sevmedim. Hiç sevmedim diyor. Baron sen de bir tımar etmemiz lazım Baron.
Ba Baron da bayağı tüy dökmeye girdi.
Evet.
Yok sev beni bak bak. Aferin benim paşam. Hmm, bunlar ne kıskançtır. Sezar da kıskanç. Hera ne oldu Hera? O yana, bu yana. Tamam tamam tamam. Haşimdi dur. Elimi dur, elimi kestin.
Ne olur?
La oğlum elimi kestin ya. Kızım al haşim olmadı. Az dur, sakin sakin sakin. Aferin kızıma.
Kızım çok heyecanlı bir şey değil.
Aferin kızıma. Aferin. Aferin kızıma. Hadi.
<laughs>
Hadi. Sonra ya şehittir ya gazi. Gitti Niyazi olacak. Değerli dostlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.